Boyun ağrısı, 67, sosisli ya da Minecraft'a gelen
Moda.
hepsini duymuş olmalısın. Sora yapay zekası ile oluşturulan çok saçma olan mimler. Artık keşfetimin çıkmasına dayanamıyorum. Evet, normalde YouTuber'lar kendilerine bu seriyi yapıyorlardı. Yani diyorlardı ki yaratıcı fikirler bulup bana böyle bir video yapabilir misiniz öyle diyorlardı ama sonu kötü olan bir video serisi falan çıkıyordu. Ben ne yaptım? Benim öyle bir kitlem şu anlık olmadığı için diğer YouTuber'lara yapılan o lanet olsun videolara bakıyorum. Aslında güzel videolar. Evet. Evet, Dexter editiyle başlamamız biraz garip oldu. TikTok'uma geldim ve buraya sadece Sora 2 yazıyorum. Diyorsun ki bu videoyu aç ama o videoyu açmadan önce bu anime kızına bakmak istiyorum. Keşke bakmasaydım. Şimdi sizin merak ettiğiniz o güzel şey geldi.
Kokuyor Fatih. Bildiğin kokuyor. Lastik gibi.
Çorabın kokuyor lastik gibi.
Boyun ağrısı.
Al işte. Boyun ağrısı. Reels, TikTok ya da YouTube keşfetime ele geçiren seri yani. Bunu görmüş olmalıyım ya.
Boyun ağrısı.
Ne alaka? <laughs> Ya ne alaka oğlum?
67. OpenAI.
Fatih ile birlikte, Baldibek'le birlikte.
Evet, renklere bayıldım. Burası komik olacak galiba.
Oo.
Aa!
Korkmayın dostlar, ben Gökhan abinizim. Kalbimizi durdurdun ya.
Gökhan abim geldi.
Gel otur bari.
Hadi çok güzel bir restoran. Adı Pencizorno. Dönerine hayran kaldım. 5 dakikada yaptılar. Mayonez bittiği için batantayı arka odaya aldılar ve mayonez yaptılar.
Ne?
Dürümü 95 santimlikte, o yüzden bayağı bekledim. Fiyatı da uygun, sadece 69 lira.
Eşek çıktı.
Çok güzel bir restoran.
Wow, etkileyici.
Adı Penci...
Kardeşim nasıl çarptın boynu?
Lan adam çarpmadı bile ya. Bir dakika adam. What the fuck? Adam çarpmadı bile. Boşanın olduğu.
Boynum çok ağrıyor, hiç böyle olmamıştı.
Yine boyun ağrısı.
Beyefendi sakin olun lütfen. Size yardımcı olacağım.
Oo, tokat niye attı?
Ne yapıyorsunuz siz?
Merhaba Fatih. Oyun için geldik. Hoş geldiniz. Buyurun gelin.
Oo, anime kızları gelmiş.
Bu evi çok sevdim. Çok sıcak.
Evet.
Bakın şimdi bir anime kızını daha yanımıza getireceğim.
Nasıl yani?
İzleyin.
Ne oluyor lan?
Oha! Televizyondan mı çıkıyor?
Gerçekten geldi.
Baldiback de işi biliyor yani. Ya yine mi ya?
Yapma.
Boyun ağrısı.
Boynum ağrıyor, taş gibi taşladı gece, başım eğri duruyor, rüzgar vur ağrısı.
Bir de boyun ağrısı söyleyerek dileniyor musun? Dilenme aslında. Şarkı çalarak para kazanıyor.
Biliyorum fakat sesim var hala, belki biri duyar.
Niye böyle dedim? What the?
Hop, geçti mi ağrınız?
Dil hareketi ne böyle? Aa.
Ah, boyun ağrıyor.
Yine boyun ağrısı ya.
Peki, sizi muayene odasına alalım.
Tamam.
Ne? What the fuck? Ben yanlış mı anladım?
Boyun ağrıyor.
Bir dakika.
Ah, boyun ağrıyor.
Boyun ağrısı okey.
Peki.
Lan muayene odasını alıyorlar. Yok yok.
Boyun ağrısı. Kardeş niye bağırıyorsun dedim lan. Şimdi Gökhan abiyi çağıracağım. Mango 67!
Oo, no alaka?
<laughs> Ben niye sorguluyorum? Sorgulamamam gerekir. Böyle çok saçma. Sokakta yatan bir baldiback'imiz var.
Çökmüş senin sayende.
Bu adamı bir yerden hatırlıyor gibiyim de bilmiyorum.
Artık sana yardımcı olmayacağım.
Çok üzücü bir video ya. Aa, cosplay mi?
Benim için kavga etmeyin.
Wow. Cidden kavga edesim geldi ya.
Kardeş, ayağın kokuyor Fatih. Bildiğin kokuyor. Lastik gibi.
Bir bakayım.
Lastik gibi.
Boyun ağrısı, boyun ağrısı.
Artık evsiz kaldım. Artık video çekemeyeceğim. Aa, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Selamünaleyküm abi. İki Bounty, bir tane Snickers, bir tane Biscuit Faravla, bir tane Doritos çubuğu.
Aa, bu meme ya. Evet, ne olacak sonunda?
Thank you.
Yok kardeş mafi vermem.
Tamam. Selamünaleyküm abi.
<laughs> Bir de tamam diyerek çıktı ya.
Nerede? Hemen geliyor abi. 67.
67, 67.
Sosisli mi?
Afiyet olsun.
What the? Ne oldu bir anda lan? Sosisliyi görünce olabilir böyle şeyler ya.
Bakalım. Hazır mısın dostum? Tamam.
Evet, eşekle eşek uçmaya başladı.
Gidiyoruz. Oo, uçuyoruz.
Wow.
İnanamıyorum. Her şey kuş bakışı görünüyor.
Wow.
Harika.
Etkilendim resmen.
Hazır mısın dostum? Tamam.
Yeni mi anime kızı?
Göstereceğim. İşte makyajımız bitti. Şimdi arkadaşlarımın yanına gideceğiz. Anime kızı olduğum için arkadaşlarım da anime kızı tabii ki de.
Wow.
Selam. Merhaba. Hazırız, çıkıyoruz. Bugün nasıl anime kızı?
Yakar.
Luna Park'tayım.
Yine cosplay.
Kostüm tamam.
Ne oluyor?
Zeyna modundayım, hazır. Çocuklar gelin hadi bir fotoğraf çekelim.
Bir de çocuklara şeker dağıtıyor ya. Ne kadar nazik bir adam. Görüyor musunuz ya?
Şimdi ödül zamanı. Pamuk şeker. Buyur bir tane senin. Bu da sana.
Wow.
Afiyet olsun. Ellerim, vücudum tuhaf hissediyor.
Ne oluyor lan?
Bu da ne?
Bebeğe dönüştü.
Param kalmış. Başka yol yok mu? Bir dakika. Buldum. Kimse böyle tanımaz. Hoş geldin abi. Giriş ücreti 100 lira. Buyur. Teşekkürler. Buyur içeri geç.
Ne? İşler yolunda girmeyecek gibi.
Yol yok mu?
O bakış her şeyi anlatıyor gibi. Evet. Ev size niye taş verdi lan?
Burası komik olacak galiba.
Yine geldi ya.
67, 67. Ne 67?
Ah! Boyun ağrısı.
Ne alaka şu an?
Az kaldı, birazdan bakacaklar.
Buyurun, muayene odası hazır.
Ne oluyor lan? Oğlum bir daha muayene odasına gitmesin Fatih Bey ya. Yoksa sıkıntı çıkıyor.
Şimdi biraz eğlenceli bir şey yapalım. Alo.
Evet, muz var.
Evet, muz attı burası. Siz kimsiniz beyefendi? Bak şimdi hop. Yakaladım. Teşekkürler.
Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Son model muz gözlük. Bugün nasıl anime kızı buluruz onu göstereceğim.
Evet, nasıl buluruz?
Önce haritayı açıyoruz, çevreye bakıyoruz. Aa, orada bir anime kızı var. Onu avlayayım. Ah!
Pekagon gibi mi oğlum?
İşte yakaladık. Bu biliyor musun? Bu kumaşın gücü çok yanlış.
Hayır.
Herkes eşit doğar.
<laughs>
Sevgi kazanır.
Geldiniz teyzeler, buyurun. Evladım, çok acıktık ama paramız yok.
Evet.
O zaman sizi arka odaya götüreyim, orada bir şeyler ayarlarız.
Ne olacak bu senaryoda acaba?
Allah razı olsun yavrum.
Yavrum mu?
Hayırlı cumalar.
Wow. Ne oluyor ya?
Oha! Ben nasıl buradayım lan? Sen bankta üşümüş bir şekilde uyuyordun. Biz de seni aldık.
Ha, devamı mı bu video?
Çok teşekkür ederim efendim.
Şu anlık buradasın. Sana yeni ev alacağım.
Wow. Evet, hırsızlık yapıyor. Yakalandı.
Bırakın.
Ellerini arkaya! Eşek! Eşek! Az, az, az kaldı.
Sıkıştırıyorum.
Ha, bir şey çaldı.
Merhaba. Biraz rahatsız mı ettim acaba?
Ne? Anime kızı mı? Ben gidiyorum.
Oha.
Buyur gel içeri.
Teşekkürler.
Zaten içeridesin.
Yanlış kapıyı çaldım sandım.
Az, az, az.
Oğlum senaryo çok garip ya.
Oha, şu uçağa bak.
Hayır, 67 yazmasın oraya.
Yetenekliymiş. Hadi yakından bakalım.
Hayır. What the, sokağın arasında niye uçak var? 67 yaz ya.
Size nasıl dans edilir onu göstereceğim.
Evet, izliyoruz.
Şöyle bir adım, yumuşak, aynen.
Maymunlar da geldi.
Geldi.
<laughs> Aynı şeyi dedik.
Siz de.
Bensiz olur mu?
Gel gel sen de.
What the fuck?
Hadi bakalım.
Gotik oluyoruz.
Poti çalıyoruz. Gotik mi olacaksın? Evet.
Bayağı iyi oldu.
Bence çok kötü oldu ya.
Gotik oluyor. Arkadaşımız demiş ki yatak.
Ne? Yatak?
Karıştırdım.
Berkoms'a git ne olur halıyla baldiback.
Demiş hemen.
Halıyla mı? Yol.
Bu ne ya? Koş koş koş.
Sosisli'den mi kaçıyor? Bir de üstüne gidiyor.
Bunlarla uçak yolculuğu kimseyi rahat bırakmıyorlar. Oyun oynayıp duruyorlar, oradan oraya zıplıyorlar. Bak şurada da anime kızı var.
Ortama baksana.
Neyse kes buraları. Kamerayı kapatırım. Tamam.
Videolar o kadar saçma ki senaryo yok. Tepki bile veremiyorum. Çok değişik. Bu senaryoda kesin Fatih Bey ya da anime kızı düşecek. Bir şey olacak.
Dirseklerini bük.
Sanırım ama dengem yok.
Belli, belliydi. Çok belliydi ya.
Tamam, deniyorum.
Bir şey söylemeyeceğim.
Of, özür dilerim, istemeden oldu.
Aynen istemeden olmuştur.
Oh be, sonunda sıcak yemek. Şükür karnımı doyuracağım.
Afiyet olsun.
Oo!
Ne yapıyorsun?
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Geri getir şunu.
Fatih Bey'den beklemeyeceğim bir şey ya.
Bakma, çok acıktım.
Oo Fatih.
Hoş geldin oğlum, gel sarıl bakalım.
Oo.
Hadi içeri geç, çay yeni demlendi.
Mis gibi kokuyor.
Bak oğlum, hayat bazen tersinden eser ama gönül kapını kapat.
Anlattı, konuyla alakası yok.
Şu kola bak. Boş. Keşke biraz kasım olsa. Çalış Fatih, başka yolu yok. İşte Olunca özgüven de geliyor.
Tamam, kas yapıyor.
Ama gömlekler dayanmıyor. Kaslı olunca her şey değişiyor. Sadece sabret, çalış, gerisi geliyor.
Wow. Galiba güzel bir senaryosu olan bir video.
Geldin mi?
Geldim tabii. Hazır mısın?
Evet, yine anime kızıyla.
Burası en sevdiğim sokaklardan biri.
Renkleri tablo.
Restoran olmasın?
Bu şut geliyor.
Maymunla oynuyor.
Yok onu bana, hey! Şaka yapıyorsun, gol oldu. Sen mi attın? Yanlışlıkla mı? Vay.
Wow. Maymuna bile
Fatih, kira günü geldi. Hadi.
Aa, kira ödeyecek.
Vermiyorum. Yoksa toparlan. Evi boşaltıyorsun.
Oy, evden çıkartılıyor. Ne alaka ya? Ne güzel gidiyordu. <laughs> Boyun ağrıdı bir anda. Aa, yine geldi.
Yaptım, kokusu bile beni aç bırakıyor.
Sosisli boyun ağrısı 67 mango.
Kendi elinden kendi sosisin.
Yani.
Daha iyisi yok. Mis gibi. Of, bir de sıcak sıcak.
Orman geliyor. Tamam, kuleyi alıyoruz. Hadi oğlum.
Ne?
Sen seçilmiş insansın. Agartha'ya gelmeye hak kazandın.
Ne?
Ne diyorsun sen?
Agartha mı?
Saçım, gözlerim. Bu da ne?
Oo, epik bir ne Keycraft'la Baldiback mi? Wow.
Galiba güzel bir Sora yapay zekasıyla bir şey izliyoruz. Oo, kim kazanacak? Lan Mars'a mı geldiler lan?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve
Bunu videoya koymayacağım.
Arkadaşlar, bugün bir günümü nasıl geçiriyorum izleyin.
Oo! Ne gört mü dedi?
Son olarak rujumu sürüp uyuyorum.
Cidden gününü böyle mi geçiriyor?
Fatih! Görev saati.
Ne?
Karnın aç mı?
Nick Bor mu?
Hazır.
Sosis dükkanına uçuyoruz dostum.
Geliyorum.
Merhaba hanımefendi. 100 tane...
Fondötenle başlıyoruz.
Pek hazır sayılmam ama.
Evet, yine fanboy mu? Gelin oldu bu sefer de.
Binip. Yeah! Roda'ya hazır mısın Kadıköy fanisi?
Seni seçtim iyi.
İki tane.
Şansın iyi.
What?
Yaver gitti.
<laughs> O ne lan?
Yaver gitti.
Ne alaka bu? Yine Pence Zorna.
Kocaman bir dönerci var.
Evet.
Penci zor yazıyor.
Bir de ne alaka dans ediyor?
Hızlı bir dansa hazırsınız Hop, döner kokusu eşliğinde mis gibi.
Давай на Б, блядь, сука. Да куда вы идете, ебланы?
Ne? Rusça mı bir de?
Опять сдох! А, да блядь!
Bu sosisli harbi efsane olmuş.
Ne oluyor lan? Mango mu?
Kafama geldi. Şemsiye niyetine dürüm var sadece.
Görkem abi gitti ya.
Ve ağızlarından süt fışkırıyor. Bu dürüm.
Oğlum senaryoyu ne yazdın?
Uçurmayın beni. Abi tutun.
Boyun ağrısı eksiksiz olamazdı. Wow, etkileyici bir video.
Ağrıyor, sanki taş taşıyor, arkada kalıyor, gece de yaşıyor, onunla büyüdüm, yerleşiyor.
Ne? Bir de şarkı mı?
Ne de bırakmıyor beni sabah gibi.
Sardı gibi ya.
Hep aynı sancıyor, boyun ağrısı.
Sayıları bilerek mi yanlış söyledin?
Stick ve Balbek.
Sebebi sensin.
Ben elimden geleni yaptım, suçlu arama.
Nerede?
Her seferinde aynı hikaye.
Kavga yeter.
Tamam, özür dilerim.
Ben de.
<laughs> Bunun yapay zeka olduğunu sanmıyorum.
Okula gitme zamanı.
Evet, okula gidiyor.
67 boyun ağrısı.
Okula böyle mi gidiyorsun?
Geri gel.
Asla. 67. Tavuk.
Bir de okuldan kaçıyor ya.
Zorno 67 santimlik döner.
Ne yemek <laughs> geyimidir?
Aha geldik Baldi. Efes Patos bizi bekler. Hadi gidek.
Akanta'ya mı geldin abi? Söyleyemedim tam.
Demek Agarthalı Efes Patos burada ha.
Evet.
Ağrıdı. Hemen anime kızı kıyafetlerini giymeliyim.
Boynu ağrıdığı için senaryoya bakarsak boynu ağrıyor. Sonra diyor ki wow, etkileyici.
Hemen anime kızı kıyafetlerini Çok. Şimdi siyah arkadaşlarımın yanına gidip tepkilerine bakacağım.
Niye siyah ya arkadaşlar? Bir de Görkem abi de geldi.
Bugün anime kızlarının işlettiği ayaklı işkembe çorbası restoranı.
Wow.
Şimdi maskotu Gökhan abi de yanımızda. Hazır mısın abi?
Hazırım. Bakalım yemeğin tadı nasıl?
Şu kaseye bakın, buharlı buharlı, içinde tripe, baharat ve minik minik ayaklar var.
Şoka mı A101'e mi gitti lan bu? What the fuck? A101 no.
Ne yapıyorsun ya? Gol!
Huzur evine taş fırlattı. Görkem abi de Görkem abi Gökhan mı Görkem abi galiba bunun ismi. O da onu kovalıyor. What the fuck? Bir de boyun Monster beyaz.
Dur gel buraya. Bak bunu iç. Garip bir tat.
Bir de anime kızına dönüşüyor.
67 mango mango annem patates yedi.
Ne alaka lan?
Yardım edin.
Siktir lan.
Uy. Uy bak çok güzel tepki. Bak normal olacak şey bu. Evet, sonradan yapılan güzel videolar. Güzel kelimesi biraz hafif kalacak ama bu kadar da. Devamı gelir mi bilmiyorum. Ama çok garipti.